Oğlum bu ne? Minicik kaldım. Ulan beni kovalıyor Allah'ım, kapıyı aç. Ay, kaçamıyorum kaçamıyorum. Ana lan yenisi geliyor. Ana bir daha yakalandım. <laughs> Lan bu ne? Allah canını almıyor senin. Oğlum bu ne? Hamburger atıyorum oğlum. Anam bazuka attı. Lan lan mavi yaratığa bak. Oyun Doktorum kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Cadılar Bayramı partisi var dediler ve oraya geldik. Gördüğünüz üzere burada da Cadılar Bayramı kostümleri var. Ama bizim kostümümüz yok. Biz fakir olduğumuz için böyle kendi tipimizle geldik. Dedik ki biz zaten kostümlü gibiyiz aynı. Yani şu tipe baksana, bunu gece görsen korkarsın. <laughs> Arkadaşlar evet, videomuza hoş geldiniz. Merhaba dostum, nasılsın? Sen konuşmayı bilmiyor musun? Anam ne değişik bir şeysin ya. Arkadaşlar videomuza şimdiden like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın lütfen. Hemen şöyle hayaletli hamburgerimizi de alalım. Oğlum adamlar çok iyi lan. Yani aşırı iyi giyinmişler arkadaşlar. Anam buna bak. Oha zıplıyor mutluyor anam çok iyi. Ya beyefendi. Beyefendi bakar mısınız şuradan bir ben soft drink alayım, chicken alayım, human alayım. Tamam teşekkür ederim. Abi sen ne yapıyorsun? Anam oğlum ne değişik. Anam. Aa benim masaya oturtturdular. Hamburgerimi yiyeyim bari. Aha. Lan o benim hamburgerimdi oğlum, neden yedin? Oğlum manyak mısın lan? Vallahi sen de götü oluruz ha. Şu ben de lan yaklaşma. Yaklaşma vallahi. Lan. Ana. Lan beni yedi. Ulan parti var dediler. A- hamburger beni yedi. Ada insan değilmiş. Yaratıkmış onlar. Vay hainler vay. Vay. Ha, ha. Lan oğlum bu ne? Minicik kaldım. Ulan beni kovalıyor Allah'ım, kapıyı aç. Ay, kaçamıyorum kaçamıyorum. Oğlum bu ne lan? Sesim değişti bir an korkudan. Anam minik lan boyum küçüldü gene. Anam kafadan vurulunca boyumuz küçüldü arkadaşlar. Anam burada aha, kaç. Lan kaçamıyorum, hala kovalıyor, manyak mısın ya? Anam kapıların hepsi de kapalı. Aha boyum gene küçüldü. Geliyor mu? Vallahi geliyor. Geçemez ki oradan. Aha lan aşağı düştüm. Ha aşağı düştüm ya. Ne değişik bir şey. Arkadaşlar bu arada her videoda yaptığımız gibi bu videoda da mükemmel bir hediye kazanma şansınız var. Bu oyunda kaç kere öldüğümü, yani kaç kere yandığımı sayarsanız ve yorumlarda doğru yazarsanız o güzel hediyenin sahibi siz olabilirsiniz. Geçen bölümde galiba yaklaşık dört tane arkadaşımız, evet dört tane arkadaşımız doğru bildi. Onların ismini çekilişe yazdım. Onların çekilişle ödülünü vereceğim arkadaşlar. Ödül mükemmel bir şey, kaçırmayın derim. Yani Robux olabilir. Lan ana aşağı düştük. Robux olabilir, başka şeyler olabilir. Kaçırmayın derim arkadaşlar. O yüzden yorum yapmayı ve doğru saymayı unutmayın arkadaşlar. Bakın birçoğunuz yanlış sayıyorsunuz. Kaç kere öldüğümü yanlış saymayın arkadaşlar. Bir kere öldüysem bir kere, iki kere öldüysem iki kere, üç kere öldüysem üç kere. Lütfen doğru sayın. Neyse yolumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Buralar bayağı bir değişik. Burada uçan patlıcan, uçan bal kabağı, bal kabağı. Evet, Cadılar Bayramı'nın olmazsa olmazı bal kabağı arkadaşlar. Uçan bal kabakları var burada. Ee, buradan gidiş yok. Nereye gideceğiz? Aha, Allah canını almaya, bal kabağına deyince.
He, bak bak bak, ok çizmişler. Oradan aşağı atlayacağız. Ama çok korkunç bura. Haydi bismillah, hop. Anam bakın nereye geldik. Aha, ana gökyüzünden aşağı düştük. Ne var la burada? Aha burada da ok var. Ne diyor? Ee, Donut Brothers Corn Maze. Ya o ne lan? Lan! Anam şunların tiplere bak. Oğlum bunlar korkunç olmaya çalışmış ama bir tık tatlılar yani. Bunun bacağı bile yok baksana. Yani ben bunun nesinden korkayım Allah için yani. Bu Allah canını almıyor. Ulan korkunçmuş lan. Lan ben bayağı şey sandım onları, dur. Anam geri geliyor. Ne? Donut kardeşler. Donut kardeşler. Kardeşim. Artistik yapma, bağırma bana. Bağırma bana. Ben bu... Anam hemen yakaladı ya. Hemen yakaladın ya. Şimdi bu sefer sağdan gideceğim. Tamam. Çözdüm. E ne oldu? Donut kardeş. Lan ben oradayım. Ulan ben buradayım. <laughs> Ben burada takılı kaldım, ben buradayım. Bak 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 bak. La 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 bak. Ana lan kendisi geliyor. Ana anam. Bir daha yakalandım. <laughs> Oyun bug'a girdi arkadaşlar. Ha tamam, düzeldi düzeldi. Bak orada takılı kaldı o, görüyor musunuz? Bakın. Onun bir tanesi takılı kaldı orada. Neyse biz yolumuza buradan devam edelim. Şimdi onu buraya doğru çekiyoruz arkadaşlar. Dur bak bir dakika. Kardeşim gelir misin şu tarafa doğru? Bu ta Neyse sen gel, sen de mi takılı kaldın orada? Allah'a emanet ol kardeşim, görüşmek üzere. Anam örümcekler falan var. Oha gizlenmişler bir de oralara. Allah canını almaya. Allah canını almaya. Oh. Oğlum bu ne ya? Bir yerden kaçıyorum, bir yere yakalanıyorum. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ana burada da donut kardeşler var. Ne yapıyorsunuz lan? Aa parayla donut satıyorlar. Ya gidin lan. Ana burada da tutsaklar var. Bunların kapılarını açabiliyoruz mu? Açamıyoruz. Neyse biz önce kendimizi kurt. Onlar ne be? Asker dolu burası. Anam bunların üstünden atlayacağım. Hop hop. Ulan bunlar nasıl asker la böyle? <laughs> Asker dedik. Tamam, sağlam askermiş arkadaşlar bunlar, sağlam askermiş. Ondan dolayı eve doğamıyoruz. E kaldık mı gene burada? Arkadaşlar askerler iyi işe yarıyormuş ama biz o askerleri geçtik. O ne lan? Kapının kapanma. O ne be? Lan hayalet geliyor. Anam şunun tipe bak. Oğlum bu kostüm değilmiş, gerçek hayaletmiş. Arkadaşlar şunun tipe bana bakın. Anam sinek gibi aynı oğlum, nasıl kaçacağım ondan ben? Anam kurtuldum galiba, dur. Dur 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 dur. Anam bir üstünden bir altından bir üstünden bir altından. O bunların içinden geçebiliyor mu arkadaşlar? Ay yok, kapı kapanmış, tamam. Anam. Anam bura ne böyle? Ana çok değişik patates kızartması falan var arkadaşlar. Neyse biz yolumuza kaldık. Ne oluyor lan? Ne bağırıyorsunuz oğlum? Allah Allah. O ne be?
Arkadaşlar gördünüz mü? Biri birini kovaladı orada. Ben de anlamadım vallahi ne olduysa orada öyle. Neyse ben yoluma devam edeyim arkadaşlar. Burada vallahi çok sıkıntılı işler dönüyor. Ama bizim tuzakmış. Ulan gene tuzak ya. Kardeşim bu ne böyle sürekli tuzak sürekli tuzak arkadaşlar. Kaç kere öldüğümü sayıyorum. Bir şey mi kovalıyor? Gene bir şey kovalıyor galiba. Yok hayalet varmış tamam. Anam buna değmeyek de ölürüz ölürüz şimdi Allah korusun. Arkadaşlar bu arada kaç kere öldüğümü sayıyor musunuz? Yani saymayı unutmayın. Sonra yanlış yazmayın. Burada ne var? Ya bu ne ya kardeşim? Anam. Birbirlerinin ağzına ketçap sıkıyorlar galiba. Bu ne değişik bir şey la böyle. Iy. Neyse. Abi anam. Örümcekle aynı odada kaldık. Anam anam bu ne? Patates adam mı? Oğlum bu bizi yiyen şey. Neydi bu? Hamburger adam. Oğlum şşt, beni deli etme vallahi seni döverim ha. Hamburgerle döverim. Vallahi döverim. Bunun üstüne çıkılıyor mu? Yok arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakın. Vallahi tipinde meme. Lan bu beni nasıl yedi az önce lan? Kocaman bir şeydi bu. Uçuk olmuş. Anam bakayım. Yok gelmedi gitti. Tamam biz yolumuza kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Bakayım. Arkadaşlar çok çok değişik parkur yapmışlar buralara. Anam orada ne var? Şeker falan var. Oradan mı devam ediliyor buradan mı? Burada da ok var. Bence buradan devam ediliyor. Bakalım. Şimdi anlarız. Hangi taraftan devam edildiğini şimdi anlayacağız arkadaşlar. Umarım bu taraftan devam ediliyordur. Bakayım. Ok falan. O ne lan? Uçan balon. Ana. Neyse biz kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Aşağıda düşersek ölürüz. Aşağıda bir... Oğlum ne değişik parkur yapmışlar. Allah. Aşağı düşüyordum az kalsın. Aha. Bu kim? Yaseni Jizu. Yaseni Jizu. Jizu Jizu. Aha Octavio Really oyunda benim arkadaşım olur. Kendisi takipçim olur. Ona da buradan selam olsun. Arkadaşlar dur. Arkadaş anam anam el geliyor el geliyor el geliyor. Anam vallahi ucu ucuna kaçtım o elden arkadaşlar. Vallahi ucu ucuna kaçtık arkadaşlar. Yani bu oyunu tavsiye oynamanızı. Ana. Aha. Oğlum zıplatıyor lan, çok eğlenceli. Anam baba baba. Bak. Boing boing. Yalnız bir saniye geç zıplarsanız ölme riskiniz çok yüksek. O yüzden dikkat edin. Anam. Oing. Bir tane daha. Bir tane daha. Aha ne diyor? Teleport. Ne oldu? Lan bu ne? Allah canını almayın senin. Oğlum bu ne? Hamburger atıyorum oğlum. Anam bazuka attı. Lan lan mavi yaratığa bak. Oğlum bunun kafası mafası yok. Suratı var ama. Ne oldu ona? Yok mu oldu? Öldürdük mü? O ne lan? <gasps> Oradan bir de seyrediyor çakallara bak. Tüh sizin kalıbınıza. Neyse ne oluyor şimdi, buradan mı gidiyoruz? Buradan da gidiş yok, oradan da gidiş yok. Geri dön diyor. Bakayım. Aha. Oo, parkura devam ediyoruz. Kaçıncıdayız? yirmi üçündeyiz. Daha yirmi altıya kadar yol var arkadaşlar. Bu bayağı uzun bir parkur bu arada. Bayağı gerçekten bayağı bayağı uzun yapmışlar arkadaşlar. Neyse gidelim bakayım ne olacaksa. Ah.
Gene geliyor bu. Bundan nasıl kurtuluruz? Bundan nasıl kurtuluruz? Böyle tamam. Tamam, bunda çok korkulacak bir şey yok yani. Hamburger elime alsam böyle. Hamburger atamıyorum ya, ben bu hamburgeri elimde tutuyorum böyle. Oha, hamburgerin şeyleri çok güzel geride kalıyor bakın. Gitmiyor da çok uzun sürüyor gitmesi bak. Şöyle bir dolaşayım bak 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 bak. Her taraf şey oldu. Hayalet hamburger. Anam ne oldu? Ne oldu? Adamı geçtik mi? Vallahi adamı geçtik. Bitirdik mi lan, ne oldu? Yok, o niye saldırmadı bize? Neyse, dost canlısı olmaya karar verdi herhalde. Az önce yakalayamadı tabii, normal. Dost canlısı olmaya karar vermesi normal arkadaşlar. Bu arada sayıyor musunuz? Kaç kere öldüm? He bir hatırlayın bakayım kaç kere öldüm? beş kere mi öldüm? dört kere mi öldüm? Sayın bakın. Ödülün sahibi siz olun. Yani geçen bölümde dört şanslı arkadaşım. Allah canını almayı senin, korktum lan. Ne? Aa, Happy. Yok, seni aramıyordum kardeşim, beni bir bırakır mısın? Ya beni bırak, partiye gidiyorum, partiye beni bırak. Oho abi. Ne yapıyor lan bu? Elinde de hamburger. Follow me, beni takip et diyor, beni takip et diyor. Abi ben sürünmeyi bilmiyorum senin gibi. Kertiş misin oğlum sen? Aha, o arkadaş da geliyor vallahi. İkimiz de geçtik galiba arkadaşlar. İkimiz de takip ediyoruz onu. Allah canını almaya senin. Ne diyorsun ya? Yakaladı diyor. Neyi yakaladı? Kardeşim İngilizce bilmiyorum, İngilizce. İngilizce, Türkçe konuş. Ne diyor? Arkadaşlar bu ne diyor anlıyor musunuz? Bir yorumlarda çevirin lütfen ya. Allah Allah, bakın burada ne var? Burada da hiçbir şey yok. Abicim beni bir salar mısın lütfen? Beni bir salar mısın? Ben bunları... Lan ne oldu? Nelere bastık ya? Abi beni bir sal, beni bir sal. Beni sal. Beni sal. Bırak gideyim, bırak. Allah için. Aha tamam, kurtulduk. Bak gene gelir şimdi, bak gene. Böyle <laughs> ediyor buraya. Boş boşuna. Allah canını almaya senin ya. Allah'ım ya Rabbim. Anam tipinle tip yok. Bir gözü diğerinin yerine kaymış. Ağzı yüzü dağılmış. Bir kolu yerinde değil. Anam. Abi anladım, bizi, bizi seviyorsun, seviyorsun da ben konuşmak istemiyorum. Beni bırak. Beni bırak. Oho. Arkadaşlar bunu böyle bekliyoruz galiba. Bekleyelim. Siz de bu arada videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve oynamamı istediğiniz oyunları lütfen yorumlarda yazın. Bu aralar Doors ve e, Mysteries miydi? Öyle bir oyun galiba yorumu geliyor sürekli, onu oynar mısın diye. Doors'un çok yakında videosu gelecek arkadaşlar. Doors'u gerçekten çok seviyorsunuz biliyorum. O yüzden Doors yakında oynayacağım arkadaşlar. Aha, gene konuşuyor, gene konuşuyor. Ne konuşuyorsun abi? Bir sal ya, bir sal ya Allah için. Tam bir sal, devam edeceğim, devam edeceğim. Lan sal lan! Bırak artık! Allah Allah ya. Bir bitmedi ya. Vallahi konuş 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 konuş. Ömrüm bitti, ömrüm yeter, bırak beni, bırak. Beni bırak Allah için bırak. Aha. Ne oldu? Bitti galiba. Evet. Evet galiba bitti arkadaşlar. Evet, parti alanına yeri geldik. Hepsi birer şakaymış. Oh maşallah maşallah.
üç yüz beş yüz, üç yüz beş yüz. Oh, parti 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 parti. Evet arkadaşlar, şöyle bu iki sıfatsız arkadaşımızın arasında videomuzu da sonlandırıyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın lütfen. Bu arada yorumlara da kaç kere öldüğümü yazmayı unutmayın arkadaşlar. Güzel ödülümüzün sahibi siz olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.